Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı hafta sonları. Sağlıklı, mutlu, neşeli, tüm sevdikleriniz ve sevenlerinizle birlikte önce sağlıkla güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Bir şirket değerleme ve eğitim programında model şirketimiz TEKNOSA arkadaşlar. Yalnız önceden şunu söylemem gerekiyor ki bu şirket değerlemenin daha anlamlı olabilmesi açısından bir önceki TEKNOSA değerleme ve eğitim videosunu izlemenizde fayda var. Arkasından bunu izlerseniz daha anlamlı olmuş olur arkadaşlar. Evet, <clears throat> şirketin verimlilik ve nakit açısından varlıklarını değerlendirdiğimizde nakit ve nakit benzerlerinin brüt işletme sermayesi içerisindeki bir önceki payı %25 iken cari dönemde %2'ye gerilemiş. Toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönemdeki %20 olan payı cari dönemde 1.67'ye, toplamda %92 azalış göstermiş. Ticari alacaklarının brüt işletme sermayesi içerisindeki bir önceki dönem 6.60 olan payı cari dönemde 7.56'ya, toplam varlıklar içerisindeki bir önceki payı 5.27'den cari dönemde 5.91'e, toplamda %3 artış kaydetmiş. Stoklara baktığımızda arkadaşlar, brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem %67,5 olan payı cari dönemde %88,5'a, toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönemde %54 olan payı cari dönemde %69'a, toplamda da %18 bir artış göstermiş. Brüt işletme sermayesi ise toplam varlıklar içerisinde Bir önceki dönemi %396 olan payı %359'a gerilerken toplam aktifler içerisindeki bir önceki dönem %80 olan payı cari dönemde %78'e gerilemiş. Peki, nakit ve verimlilik açısından varlıklardaki bu değişiklik satışlarla birlikte değerlendirildiğinde bize ne gösteriyor? İşletmenin net satışlarının toplam gelir içerisindeki payı %39 artış kaydetmiş. Yalnız yine toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerinin payı bir önceki dönem %83,5 iken cari dönemde %83'e azalırken toplamda %38,31 artış kaydetmiş. Bakın arkadaşlar, net satışların artış oranı %39,38, maliyetlerinin artış oranı %38,31. Neredeyse başa baş, arada %1'lik bir pay var. Neredeyse satışlar da maliyetler de aynı düzeyde. Yani boşa heba geçen bir dönem gibi gözüküyor. Esas faaliyet diğer giderlerinin %3 artışı, esas faaliyet diğer gelirlerinin de %92 artışı, esas faaliyet diğer gelir gider arasında %107 bir azalış sağlaması sebebiyle esas faaliyet karı %402, 403 artış göstermiş. Evet. Net dönem karı %107,5 artarken, evet, %107,5 artarken işletmenin iktisadi varlık azalışı 160.200 TL olarak gerçekleşmiş ve bu gerçekleşmeyi öz kaynak kaybından ötürü fonlanmış.
Yani işletme iktisadi varlıklarında değer kaybetmiş. İktisadi varlıklarını kaybetmiş. Ve bu da öz kaynakların azalışıyla gerçekleşmiş. Finansman kaynaklarındaki değişiklik yatırımcı açısından son derece anlamlı ve önemli verilerdir arkadaşlar. Şimdi çıkıp Teknosa'da evet sadece gelir tablosu üzerinden şirketi karını anlatacaklardır. Ama ne dedik? Sadece bilanço ve gelir tablosu şirket değerlemede yeterli argümanlar değildir. Diğer dipnotları da okumakta, gözden geçirmekte fayda var diye bunu her seferinde söyledik ki artık yatırımcıların dipnotları okuma alışkanlığını da sağlamış olduk arkadaşlar. Evet, kar zarar tablosuna yani gelir tablosuna bakmıştık. Şu finansal kaynaklardaki değişikliği yatırımcı açısından önem arz eden verileri bir görelim. Bakın, finansmanda öz kaynağın katkısı %7.35 azalmış. Şirket açısından olumsuz bir finansal gelişmedir. Yabancı kaynakların payı, yani borçlarının payı %0.57 artış kaydetmiş. Bu çok büyük bir rakam değil, sıkıntılı bir rakam değil. Ama şunu görüyoruz, işletme kısa ve uzun vadeli borçlarını öderken ve öz kaynakta büyük bir hasar almış. Kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı stabil kalmış. Ticari borçlarının kısa vadeli borçlar içerisindeki payı %0.96 gerilemiş. Bu borç ödemekten kaynaklanan, yani öz sermaye borçlarını da ne yazık ki öz değerleriyle, öz kaynaklarıyla karşılamış. Bu da öz kaynak kaybına sebebiyet vermiş.
İşletme sermayesi %2 nispetinde değer kaybetmiş arkadaşlar. İşletme sermayesi %2 nispetinde azalış göstermiş. Finansal borçların kısa vadeli borçlardaki payı %4,5 artış kaydetmiş. Finansal borçların kısa vadeli borçlardaki payı. Kısa vadeli finansal borçların kaynak yapısı içinde payanın azalması olumlu, artışı olumsuzdur. Evet, bunu çok soran arkadaşlar var. Burada negatif çıkması işletme sermayesinin artışını, pozitif çıkması işletme sermayesi açığını gösterir. Dolayısıyla pozitif çıktığı için işletme sermayesi açığını, yani %2'lik nispette bir açık olduğunu bize veriyor. Ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansı sadece %8,5'la sınırlı kalmış. Çok düşük. Bu ne kadar yüksek oranda olursa, %100'lerin üzerinde olursa, %100 ve üzeri olursa işletme açısından son derece olumlu bir gelişmedir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi az önce sonra şirket hakkında belki piyasa yorumcuları fikir beyan edecekler. Net dönem karından belki söz edecekler. Net yabancı para pozisyon açığı bir önceki dönem 21 milyon 352 binmiş. Cari dönemde bu 40 milyon 694 bine artış kaydetmiş. Dolayısıyla bir önceki dönemle cari dönem arasında %90,5 bir cari pozisyon açığı, pardon, aynı şeyler, net yabancı para pozisyon açığı oluşmuş. Yani cari açık sayılır. Dilim sürçtü, düzeltiyorum. Şimdi arkadaşlar, cari dönemde net yabancı para pozisyon açığına baktığımızda ne görüyoruz? 40 milyon 694 bin lira. Peki, gidelim şimdi arkadaşlar gelir tablosuna.
Şirketin dönem karı ne arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Esas faaliyet karı ne? 59 milyon 211 bin lira. Yani neredeyse esas faaliyet karı kadar işletmenin net yabancı para pozisyon açığı söz konusu. Nakit akım tablosuna bakalım arkadaşlar. Evet, burada olumsuz olan işletme maliyetinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artış oranı %27 azalmış oluşu. Nakit akım tablosunda birazcık daha bize olumlu yansıyan kalemleri görmekteyiz. Dediğim gibi sadece gelir tablosu ve bilanço üzerinden değerlendirmek bizi yanılgılara uğratabilir. Esas faaliyetlerden net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı %68,5 olmuş. Bu ne kadar %100'e yakın ve %100'ün üzerinde çıkarsa, gelişirse işletme açısından o kadar iyidir. Fakat burada dikkatimi çeken arkadaşlar, gözden kaçırılmaması gereken son derece olumlu bir durum söz konusu. Şirketin dönem karı 2 milyar 360 milyon TL olmasına karşın nakde dönüştürülen dönem karı 97.421 TL'dir. Bu da %4028 bir artış olarak karşımıza çıkıyor. Bu fevkalade güzel bir gelişme. Evet, finansman faaliyetlerinden net nakit girişinin yatırım faaliyetlerinden nakit çıkışa oranı bize işletmenin faaliyetlerinden vermiş olduğu açıktan ötürü borçlanma yoluna gideceğini ya da bu yüksek faiz enflasyon kıskacında daha da zora girmemek için muhtemelen bedelli sermaye artışı tarafını seçebileceğini bize göstermekte. Yani yatırımcısı Yarın bedelli bir sermaye artışıyla karşı karşıya kalırsa çok fazla yadırgamasın, şaşırmasın. Çünkü veriler bize bu yönde eğilimi olduğunu göstermekte. Fonların %18.16'lık kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. %81.84, %82 ağırlıkla dönen varlık azalışı ana kaynak olmuş. %78.18'de ağırlıkla kısa vadeli borçların azalışı kaynak olmuş. Yani işletme likiditesini ağırlıkla kısa vadeli borçları finansa ederek yitirmiş. Dolayısıyla kazancı yeterli gelmemesinden ötürü borçlarını öderken ne yazık ki öz kaynaklarını da tüketmiş. Bakalım öz kaynak tablomuza. Evet, birikmiş karı zaten kalmamış. Toplam öz kaynaklar içerisinde karın payı da çok düşmüş. Ama daha beteri, daha kötüsü öz sermaye karlılığı inanılmaz derecede büyük ve hızlı bir ölçüde düşüş göstermiş. Şimdi herkesin bahsettiği hisselerden bir tanesi bu arkadaşlar. Ben açıklamış olduğu rakamları size, rakamların dilini söylüyorum. Şimdi o arkadaşlar aynı zamanda da öz sermaye, öz kaynak karlılığından söz ederlerken buradaki bu tablolarla bir önceki videomla mukayese ettiğinizde daha anlamlı bir analize sahip olacaksınız. Evet. Yedek akçeler zaten eksiymiş. Yani dağıtılmamış karlar zaten eksi bakiyedeymiş. Yani bu şirketin yatırımcısına nakden ödeyeceği bir temettü zaten yokmuş, zaten eksi bakiyeymiş. Yani mecbur bu işletme bedelli sermaye artırımına gidecek. Ben geçen videomda da söylediydim. Bu şirket iyi yönetilmiyor diye. Bunu nereden biliyorum? Bunu ben arkadaşlar öz kaynak verimliliğinden biliyorum. Fiyatını, olması gereken fiyatını kapatmayı unuttuğum için hisse değeri kısmına giremiyorum. Oradaki rasyoları size veremiyorum. Videoyu da burada kesmek istemiyorum. Göstergelerine de baktığımızda zaten likidite açısından son derece güçsüz olduğunu görebiliyoruz. Cari oran zaten zayıfmış. %0,81'den %0,79'a gerilerken likidite oranı da %0,26'dan şimdi 0,08'e 0,07'ye gerilemiş. Yani arkadaşlar, yatırımcılarının kayıpsız ve hasarsız atlatmasını temenni etmekten başka bir şey diyemiyorum. Evet, uzun vadeli bekleyebilirsiniz yani. Çok çok uzun vadeli bekleyebilirsiniz. Belki bir hikayeler yazabilirler. Evet arkadaşlar, hafta sonunda işimiz yok. Bol bol şirket değerlendirmelerini yapacağız birlikte. Aynı zamanda hangi kalemleri nasıl değerlendireceğimizi arkadaşlarımızla paylaşacağız. Onların da bilgi sahipleri olmalarını sağlamaya çalışacağız. Yalnız sıkıntı internetin yavaş oluşu. Ben 10 dakikada bir şirketin bütün organlarını, iç organlarını, dış organlarının MR'ını çekip ortaya koyabiliyorum da videoların yüklenmesi YouTube'a bir saatten fazla zaman alıyor. Oradanki zaman kaybımdan beni maruz görün. Görüşmek üzere diliyorum.